Yeni bir kitabın başlangıcından hepimize merhaba. İnsan olarak her gün kendimize bazı sorular yöneltiriz. Aslında kendimize sormamız gereken en önemli ve en endişe verici soru, Tanrı'nın gözünde şimdi ne durumdayım şeklindedir. Doğru şeyi mi yapıyorum, doğru şekilde mi yaşıyorum şeklinde olmalıdır. Doğal olarak bu soruyu cevaplamak mümkün değildir. Tanrı bizden doğru olanı yapmamız, ona doğru bir şekilde hizmet etmemiz, onun iradesini elimizden gelen en iyi şekilde yerine getirmek için elimizden gelenin en iyisini yapmamızı ister. Yapmamız gerekenin doğru olup olmadığını bilmesek de buna gayret göstermek bizden beklenendir. Şemot kitabının aynı adı taşıyan ilk peraşasında bu soruyu cevaplamamıza yardımcı olacak bir takım ipuçları bulabiliriz. Kayınpederinin yanında çobanlık yapan Moşe Rabenu ilk e, Tanrı ile karşılaşmasında Mısır diyarına gitmek ve Bene İsrail'i özgürlüğüne kavuşturmak görevini alır. Moşe doğal olarak bir peygamberin bazı alametlere sahip olması gerektiğini bildiğinden insanları inandırmak için bazı mucizelere ihtiyaç duyduğunu belirtir. Tanrı da ona bir peygamber olduğunu gösteren üç alamet verir. Hepimizin defalarca okuduğu ve bildiği gibi Moşe asasını yere attığında bir yılana dönüşür. Yılanın kuyruğunu tuttuğunda ise yeniden asaya dönüşür. İkinci alamette Moşe elini saklayıp yeniden çıkardığında Metsora hastalığı gibi görünen eli aynı hareketiyle bir kez daha yaptıktan sonra eski haline döner. Nihayet üçüncü alamet ise nehirden alınıp yere dökülen suyun kana dönüşmesi şeklindedir. Bu üç işaretin anlamını bizlere ders niteliği veren bir takım açıklamalarla vermeye çalışalım. Asa bir kralın işareti gibidir. Yılan ise temel içgüdülerimizi, arzularımızı temsil eder. Nihayetinde Gan Eden'deki ilk günahın mimarı da yılandır. Eğer bizler kralın ilk çocukları isek onun gibi davranışlara sahip olmamız gerekir. İşte asa da tam olarak bunu simgeler. Asa yere düştüğünde Yetser Ara simgesi olan yılana dönüşür. Sorumuza bakacak olursak olması gerektiği gibi yaşayıp yaşamadığımızı belirlemede sahip olduğumuz ilk işaret fiziksel isteklerimizin yılanına tutunup asil, ağırbaşlı davranıp davranmadığımızdır. Moşe'nin bir sonraki belirtisi elini saklayıp çıkardıktan sonra Metsora gibi görünmesidir. Elimizi saklamak hareketsizliği ve tembelliği temsil eder. Bu alamet bize Mısır'dan çıkan bir toplum olarak hedefimizin tembellik eden, işleri hafife almak bir toplum olmak olmadığını gösterir. Bizler her zaman çok çalışmak, cesur ve hırslı olmak, harika şeyler başarmak için çabalamayı amaç edinmek zorunda olan bir toplum gibi davranmakla yükümlüyüz.
Bu göstergede ne durumda olduğumuzu değerlendirmek için kullanabileceğimiz başka bir anahtardır. Zamanımızı verimli kullanmak, anlamlı hedeflere ulaşmak için çok çalışmak gerekir. Üçüncü alamet Moşe'nin suyu kana çevirmesidir. Açıklamalar bu kanın Mısırlılar tarafından katledilen bebeklerin kanları olduğunu öğretirler. Tanrı Beni İsrail'e yapılan bu kötülüğü unutmamıştır. Zamanı geldiğinde buna neden olanlar hak ettiklerini alacaklardır. Güvencesi anlamına gelen bu alamet Mısır çıkışında, deniz geçişinde ve tarihte birçok yerde defalarca kanıtlanır. Zor dönemlerde Tanrı'ya inanıp güvendiğimizi göstermek için bu çok değerli bir alamettir. Bir Yahudi asla umutsuzluğa düşemez. İnancını korur, yürüdüğümüz yolun her adımında Tanrı'nın yardımının bizimle olacağına inanır. Yinelemekte fayda var. Tanrı'nın yolundan gidip gitmediğimize ilişkin sorumuzun mutlak cevabına şu anda ulaşmamız mümkün değildir. Ancak Moşe'nin Mısır'daki atalarımıza gösterdiği alametler bizim için de değerli işaretlerdir. Olumsuz isteklerimizi kontrol altında tutmamız, iddialı, anlamlı hedefleri gerçekleştirmek için çok çalışmamız, hayatın en zorlu dönemlerinde bile her yerde ve her zaman Tanrı'nın yardımına güvenmemiz hayatımızı anlamlı ve huzurlu kılacaktır. Şabat Shalom.